AK Parti bir anayasal darbe sürecinden geçiyor. Bir sivil darbe sürecinden geçiyor ve meşruiyetini tümüyle kaybetmiştir. Uluslararası topluma göre kaybetmiştir. Ahlaka göre kaybetmiştir ve anayasal kurallara göre AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan varlık meşruiyetini kaybetmiştir. Bir dayatmadır, bir dikta rejimidir ve bir an önce Türk milletinin kendisinden kurtulması gerekir. Ekmeğine, aşına, harimine, izzeti nefsine, yatak odasına doğru çılgın ve kontrolden çıkmış bir şekilde ilerliyor. Biz bu programda şunu konuştuk Turan Bey. Dedik ki İslam dünyası diktatörlerden oluşur. Tarihi hafızası Osmanlı ile ilgili barışık değildir. Türk dünyası diktatörlerden oluşur. Tarihi hafızası başka güçlerin, büyük güçlerin tahakkümüne göre kötüdür. Kötü hatıralarla doludur. Onun için Türk dünyasında ve İslam dünyasında, Balkanlarda ve Kafkaslar'da Türkiye'nin gücü Big Brother olmaktan, büyük abi olmaktan, oralara tahakküm etmekten gelmez. Yapılan bütün akademik çalışmalar gösteriyor ki Türkiye'nin 2000'li yılların başında bütün pozitif enerjisi Arap dünyasında Türkiye'nin laik olmasından, demokrat olmasından, özgürlüğü önemsiyor olmasından ve kesinlikle yüzünü Avrupa'ya dönmüş olmasından kaynaklanıyordu.
Evet.
Buradan ne özgürlük kaldı, ne demokrasi kaldı, ne laiklik kaldı, ne Avrupa kaldı. Onlar kalmadı, İslam dünyası da kalmadı gördüğümüz gibi. Onlar kalmadı, bakın Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir kapışma var Turan Bey. Hiçbir Türk devleti çıktı, sahip çıktı mı?
Çıkmadı.
Kazakistan'dan bir Azerbaycan desteği gördük mü?
Yok.
Tacikistan Müslümandır bir şey gördük mü?
Yok.
Kırgızistan zaten karmaşa içinde göremezdik. Türkmenistan'dan göremedik. Bunlar büyük laflardır. Bunlar büyük gerçeklerdir. Kimse gaza gelmesin. Türkiye bölgesinde oyun kurucu falan değildir. Daha halkını idare edememiştir.
YEP ne oldu? Berat Albayrak herhalde yaklaşık 2 hafta önce yeni ekonomi programı altında bir paket açıklamıştı. Sizce ortada bir gelişme var mı?
YEP yerle yeksan oldu. Daha açıklanmadan yerle yeksan oldu. IMF ve Dünya Bankası Türkiye ile ilgili verilerini gerçekçi bir şekilde açıkladı. IMF Türkiye'nin 2020 yılında damat 0.3 büyüyeceğini tahmin ediyor. IMF %5 küçüleceğini tahmin ediyor. Gerçekçi rakamlara göre ben küçülmenin daha derin olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Dünya Bankası tahminlerini ve istatistiklerini açıkladı. Türkiye an itibariyle dünyada en çok borçlu birkaç ülkeden biri haline gelmiş durumda.
Toplam borçları da çok yüksek ama milli gelire oranlayarak bakıldığında da Türkiye borçlarının özel ve kamu, iç ve dış borçların tümüne, Turan Bey bu vesile bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Kriz anında borcun özel mi kamu mu olduğunun hiç önemi kalmaz. Normal zamanda ya kamunun borçları çok değil özel sektörün borcu dersiniz. Krize düştüğünde Türkiye'nin 10 şirketi batsa Türkiye batar zaten. Dolayısıyla kriz ortamlarında özel sektör borcu mu, kamu borcu mu kalmaz. Bunların alayı Türk milletinin borcu olur. Nitekim de oluyor. Bakın büyük şirketlerin borçlarını harıl harıl siliyor, vergilerini siliyor, vergi barışına gidip siliyor, başka koldan sübvansiyon vererek destekliyor. Çünkü batmasınlar diye, yaşayabilsinler diye. Hal böyle olunca gördüğünüz gibi kötü yönetilen bir ülkedeki şirketlerin borçları kriz ortamında Türk milletinin borcu olur ve Türk milletinin borcu olmuştur. O yüzden de deli dumrul köprülerine şimdi vergi üstüne vergi gelecek. Zam üstüne zam gelecek. Deli dumrul lafı tarihte bir efsaneydi.
Evet.
İşte oradaki kişi köprü yapmış, geçenden bir akçe, geçmeyenden 5 akçe alırmış, bu zulmünü gösterirmiş. Şu an bu gerçekleşti. Tarihte varsa da var, yoksa da yok. Ama Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Köprülerinden, tünellerinden geçmeyenler ve yararlanmayanlardan hazine üzerinden dövize endekslenmiş olarak tahsil etmeye devam ediyor. Daha da gelecek. Köprüler tek yönlü alınıyordu. Şimdi duyduk ki hazırlık yapılıyor. Boğaz içindeki 3 köprünün üzerinden gidişten de dönüşten de alınacak. Hiç şaşırmam. Hiç şaşırmam. Bu vergiler bekarlık vergisine, sağlık vergisine, oksijen vergisine, temiz hava vergisine, çevre vergisine katman katman artarak devam edecektir maalesef.
Hocam son olarak bir seyirci sorusuyla bitirelim. Geçtiğimiz hafta seyircimiz programın altına bir soru yazmış. Ben de söz vermiştim. Çünkü siz moratoryuma gidiyor ülke demiştiniz. Kelime kelime okuyorum. Seyircimiz aynen şöyle söylüyor. Herhangi bir yerden diyor IMF veya vesaire borç alma ihtimali var mıdır? Önceki krizlerden 5 Nisan krizi, 2001 krizi farkı nedir bu seferki moratoryumun? Bunun vatandaşa yansıması ne olur diyor özetle. Yani biz nasıl, bizim başımıza neler gelecek diyor seyircimiz.
Türkiye'nin son modern tarihindeki iki büyük krizinden birisi 94, diğeri de 2001 kriziydi biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu ikisinin özelliği de finansal kriz olmasıydı. Yani bütçe yönetilemediği için, kamu borç yükü yönetilemediği için, enflasyon da kontrol edilemediği için risklilik artınca bir anda Türkiye finansal döngülerini sağlayamadığı için çökmüştü.
Hı hı.
Su, gemi karaya oturmuştu. Gemiyi yüzdürmek için su lazımdı. Yani para lazımdı.
Bu krizin, yaşamakta olduğumuz krizin ve yaşamaya uzun süre devam edeceğimiz krizin özelliği şu: bu kriz her cephede çok derin. Finansal cephede derin. Az önce söyledim, Çin'in yok, Çin rekabetsizliği nedeniyle, Çin ithalatı nedeniyle üretim çöktüğü için üretim cephesinde, imalat cephesinde, ahlak cephesinde, inanç cephesinde, toplumsal dokunun, barış dokusunun tarumar olması, kurumların tarumar olması, bu kriz bir medeniyeti çökertecek kriz olarak geliyor. Para bulduğunda çözülecek ve iktidar değiştiğinde çözülecek bir kriz yaşamıyoruz. O yüzden Türkiye'nin o moratoryumu elbette geliyor. Yani Türkiye, Arjantin gibi 1980'lerin başında 79'da bir defa yaptığı gibi Türkiye, ben bu borçları ödeyemiyorum, bunları yeniden yapılandırın diye dünyaya dönüp bunları söylemek zorunda kalacak. İşte o benim dediğim bankalar batacak, büyük şirketleri durdurulamaz bir şekilde iflas sırasına girecek ve o benim tedbirler alınamazsa, benim dediğim çıkış yolunu yapamazlarsa ki yapamayacaklar, o zaman 2023 yılında Cumhuriyet'in 100. yılında 1 dolar 15 TL olacak dediğim senaryo bu senaryodur. Ve Türkiye oraya doğru gidiyor. Bunun halka nasıl yansıyacağını tahmin etmek zor mu?
Zor değil hocam.
Vergisiyle, refah kaybıyla, hayat pahalılığıyla, adaletsizliğiyle, sahipsizliğiyle. Bakın size bir şey söyleyeyim ve onunla bitirelim programı.
Tamam hocam.
Şu an halkta bütün şeylere rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen AK Parti gidecek, Atatürk Cumhuriyeti, demokratik laiklik anlayışı, bilim ve ahlak ve batı yönündeki ebedi Türkiye'nin kadim yürüyüşü devam edecektir. Umudu var hala.
Doğru.
Ama eğer Recep Tayyip Erdoğan o tepeye, o son bayrağı diktiğinde ve ülkeyi ele geçirdiğini tam herkese kabul ettirdiğinde o umut da bitecektir. Ve o zaman çok üzgünüm, Türkiye'de kendini tutsak olarak gören, genç, iyi okumuş, dil bilen ama bir şekilde yurt dışına da gidemeyen, umudunu kaybetmiş gençler arasında toplu intihar olayları başlayacak maalesef. Bakın size çok önemli bir haber veriyorum gelecekte.
Çok korkunç hocam.
Maalesef.
Umarım olmaz ama öyle olmuyor.
Umarım yurdumuz bu durumlara düşmeden kurtulabilir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler diliyorum, iyi yayınlar diliyorum Turan Bey.
Evet, haftaya yine Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le konuşulmayanları konuşmaya, ülke gerçeklerini, ekonominin gerçeklerini konuşmaya devam edeceğiz. Ben Turan Görüryılmaz. Hoşça kalın.